Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim ama o Brawl Stars videosu değil, oyun oynamayacağım. Bugün sizlerle beklenen o Brawl Pass Plus açacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, ben heyecan yaptığım için 37'ye kadar açtım. İlk Brawl Pass'im olduğu için, Plus'ım olduğu için, daha önce de Brawl Pass açmıştım. Bu Plus olduğu için heyecandan açtım. Normalde açmazdım. Diğerlerinde de video çekerdim. Tabi eski kanalımda. Oraya çok sorgulamayalım. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Çok şeyim ya. Kalbim güm güm atıyor. Neler çıkacak diye sizin karşınızda. Elmas. Bir 10 daha elmas. Bir 10 daha elmas. Bir 100 mücevher. Şimdi Star Hediye. Süper Ender. Ama Süper Ender de kalma ya. Altın. Altın. Yeni rozet. Güzelmiş. O destansı. Hadi bir efsanevi. Ama niye destansı da kalıyorsun ya? Bir elmas. Bir tane daha elmas. Tamam. Tövbe. Hep Süper Ender destansı da kalıyor ama ya. Zaten az var. Lütfen biraz bize şey göster ya. Brawl Stars. Güzel bir tane oyuncu rozeti. Simgesi. Hadi. Ya Süper Ender arkadaş, bir gider misin? Leon'a 100 kredi. Bir 100 kredi daha. Ve Retro 11 Lumi ve rozeti. Arkadaş git. Destansı. Hadi gizemli, artık kalma burada lütfen. Gizemli. Ah. Bu ne lan? Ha tamam, kırmızı büyücü. Arkadaş git lütfen. Bir kostüm daha. Zombie Eleven. Bir 100 kredi daha, bir 100 kredi daha ve son kostümümüz olan Hakiki Eleven Lumi. Bence bunu seçelim. O efsanevi Star Hediye'deyiz. Efsanevi arkadaşlar. Çok karakter çıkmasını istiyorum ama bilmiyorum artık. Ve ah, çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben eğlendim ama hediyeler çok da iyi değil diyebiliriz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay, kendinize de iyi bakın.